Allah razı olsun.
Billur tuzla. Hmm.
Kadrajda bazı <laughs> problemlerimiz var gibi gördüm.
Ama mukbang.
Konu ne?
Su.
Hayır. İçeceğim ben, insanım.
Karışmıyor. Darlandım.
Dışarı düştü.
Thumbnail almayacak mısınız?
Thumbnail, thumbnail.
Thumbnail'in.
Yemeden alalım mı bitirmeden yemeklerimizi?
Aradan ki.
Şey, masada bir marul durursa bir şey olur mu?
Ne yazıyorum? Toksik Mukbang.
Açayım mı? Hazır mısın?
Ya açın ama Billur Tuz ve Erikli neden bizim sponsorumuz bu videoda?
Çünkü sponsor oldular bize. Güzel haber.
Keşke.
<laughs> Keşke. <laughs> Bitiriyormuşuz.
Yemeyelim.
Ama akşam oldu, acıktı.
Evet durun. Size...
Ama bari şey bir tane mukbang için thumbnail verelim biliyormuş gibi.
Heh. Şimdi sudan gözükmüyorsun öncelikle.
Hı.
Bu bir sesimi duyan herkes. Toksik ilişkilere hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Öyküm ne haber?
<laughs> Efendim mukbang ve ünlüleri hapse götürecek gaflarını konuşuyoruz.
İşte bu.
Özgür Bey bizim için derledi.
Sadece burada mahkeme biziz. Toksik mahkeme başlasın. Kim hapse giriyor, kim <laughs> beraat ediyor.
Doğru, doğru.
Kimlerin dediğini bilmiyoruz. Biz de tahmin edeceğiz. Siz de tahmin edin. Kaçını tutturdunuz yazarsınız.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hazırız biz. Yollayın gelsin canım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. İnşallah on beş dakikalık kısa içeriği başaracağız. Bakalım kırk dakikayı bulmadan.
Meme kanserine karşıyım.
Ben de karşıyım.
<laughs>
Ben de çok yanlış bir hastalık. Çok karşıyım.
Bu, bu, bu gaf kimindir?
Hmm.
Tuğba Özay.
Petek Dinçöz.
Hayır.
O sarışın kimdi ya? Onundur ya. Sarışın vardı ya, herkese dağdaki adamla benim oyun bir mi diyen.
Aysun Kayacı.
Heh, kesin odur abi.
Kimmiş?
Sinem Güven.
Hmm.
Hangisi kız?
Gelin Kaynana programındaki Sinem.
yetmiş milyar ve telif haklarımı ödeyen sanatçıya şarkı veririm. Ama böyle enayi nerede?
Bu çok Demet Akalın ağzı bu.
Böyle mal nerede ya?
<laughs> Ben Demet Akalın diyeceğim.
O kadar Demet Akalın ağzı bir şey ki bu. O kadar o mu?
Evet. Hayır.
Hadi be.
Erkek.
Hmm. Serdar Ortaç.
Hayır.
Erkek şarkı yazıyor, enayi arıyor.
Kuşum Aydın.
Hmm.
<laughs> Hayır. İyi bir, iyi bir besteci.
Vurun şarkı mı yazıyor?
Hmm.
Öyle mi?
Öyle.
Kayahan.
Yok.
Tamam.
Hayır.
Şöyle söyleyeyim.
Ne anlayacağım kız ben bundan?
Na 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 na.
Neymiş?
Rafet El Roman.
Aa.
Aa, o da söylerdi. O da söyle. Onun, onluk da bir şey bu.
Ya bu arada
Buyurun. Evet.
Ha, hemen girelim.
Biz gelin <laughs> biz gelince haberi gelsin
Haberi gelsin.
haberi gelsin.
evlerinize, haberi gelsin. Yapın anam gafları, magazinciler size gelsin.
Ceza bizden gelsin, hapis.
En zor yemeği söyledik bana. Ben çok zorlanıyorum. Daha taneli yediğim bir şey olsaydı.
Peki aldı.
Aşkım onu şüpürdeterek yiyeceksin. <laughs> Diye çekiyorlar ya.
Evet.
Benim favorime geldik.
Buyurun.
Bugün on Kasım Atatürk'ün altmış dördüncü ölüm yıl dönümü şölenlerle kutluyoruz.
Ne? Hangi hayvan demiş bunu? Ne?
Yani
Bu şey ya, anma töreninde kendini tutamayıp alkışlayanlar oluyor ya, onlardan herhalde.
Bu direkt hapis.
Abla mı abi mi?
ablamız. Ama ben mesela bu ablayı tanımıyorum.
Hmm.
Eski bir abla herhalde o yüzden.
Hmm. Hmm.
Eski bir abla diyemezsin.
Esra Erol.
Yok.
Tanır öyle sonra.
Sarışın bir ablamız.
Seda ablam dememiştir diye düşünmek istiyorum.
Yok.
İnşallah.
Söylüyorum.
Söyle.
Elif Güvendik.
Kim o be? Ay bakayım ayol. Bakalım hayatım.
Bu cümleden sonra da tanımıyorsak kadın da ne yapsın ünlü olmak için?
Elif'ciğim hiç olmamış bu cümle aşkım.
Gerçekten.
Tanımıyorum.
Maga, niye magazin şeyinde anlamadım.
Evet. Erkekler top görünce hemen dokunmaya ve vurmaya çalışıyor. Topu kıskanıyorum. <laughs>
Çok iyiymiş.
Bu kesin ve kesin ve yüzde yüz eminim ki Mehmet Ali Erbil.
Hayır, erkekler top görünce.
Tamam.
Kadın mı söylüyor bunu?
Kadın.
Hmm, o zaman bu Seda Sayan olabilir.
Hmm.
Safiye Soyman mı?
Seda ablam topu kıskanmaz ayol.
Hayır.
Popçu mu bu?
Hayır.
Oyuncu.
Sunucu.
Çağla Şikel.
Hayır.
Söyle ulan.
Burcu Esmersoy.
Burcu Esmersoy böyle mi demiş?
Aa, Burcu Hanım.
Evet, ben de çok... Bunlar bir iddia öncelikle.
Azgın bir birey. Evet o ne diyor diyor.
Evet. Yüksek seks tansiyonu var.
Geçen videosunu izledim. Kamerada röportaj yaparken yandan geçen adama şey de siz modern misiniz? Hmm, yaptı böyle.
Hani bu?
Evet evet.
Arkası müthiş yüksek.
Aurası yüksek.
Hmm.
Toksik ilişkilere konuk almak isteriz kendisini. Bizim de auramız yüksek.
Yüksek.
Alişan, sen askerdeyken ne yazmışsındır?
<laughs> Pembe mi demiş bunu?
Yok.
Çağla mı?
Hayır. Bu kişi bunu söyler ama gerçekten.
Tuğba Özay. <laughs> Tuğba İkinci.
Hayır.
Bülent Ersoy.
Hayır. Bunu bilin hadi.
Erkek mi?
Kadın.
İpucu ver.
Ee, şarkıcı.
Hande Yener.
Eskilerden yine.
Sibel Can.
O sesle bir ara jüriydi.
Oo.
Hülya Avşar.
Hadise.
Evet. Ay, çok kötü bir cümle geliyor. Hazır mısınız?
Peki Alişan Ceden azmış mıdır?
Evet.
Tamam.
Askerdeyken tüm askerler Hülya Avşar fotoğraflarına bakardı. Fotoğraflar yapış yapıştı.
İğrenç! Askere gitmiş biri mi söylüyor bunu?
Ali, Alişan.
Erkek mi?
Cevap veriyor Hülya Hanım'a.
Hmm, öyle mi?
Alişan.
Hakikaten mi?
<laughs> Helal lan tutturdu.
Oha.
Utanç içindeyim. Ben söylemişim gibi utanıyorum.
İğrenç.
Daha daha nasılsınız?
Dudaklarım, dudaklarım çok yağlanıyor.
Gloss gibi duruyor ama sorun yok.
Gloss.
Hmm, glossum.
Mesela canlı yayında biri reytingin amına koyduk demiş.
<laughs> Bu bizim söyleyeceğimiz bir şey.
Bu bu kadar tam olarak biz.
<laughs> Aslı Öykü.
Ve Bülent Ersoy yanında.
Ve Özgür panik içinde mikrofonlarımızı kısıyor falan. Bu tam bir yani reklam arasında Twitter'a bakmışım. Öykü'ye gelip söylediğim bir cümle.
<laughs> Ee, erkek mi?
Erkek.
İbrahim Tatlıses.
Hayır.
Osman Taner Kır.
Hayır. Bülent Hanım'la program yaptı.
Bülent Ersoy.
YouTube'da yapıyor şu an.
Armağan Çağlayan.
Armağan Çağlayan.
Evet.
Niye şaşırmadım?
Bizim gibi bir insan. Samimi, içten, doğal.
Şaşırmadım.
Reytinglerin amına koyduk. Bu yaz iyi yiyeceğiz bu paraları.
Salak olabilirim ama aptal asla.
Ay <laughs> aradaki fark ne kız? <laughs> Kim söylersek salak olduğunu kabul etmiş olacağız.
Evet, Tuğba ikinci.
<laughs> Kadın mı bu?
Kadın. Afiyet olsun öncelikle.
Kafanı havaya mı attın?
Hı hı.
Güzel. Ee, Petek Dinçöz diyeceğim yine.
<laughs> Asena.
Hmm.
Hmm.
<laughs>
Ne? Ya.
Mozart dinlemiyorum ama Türkiye'ye gelirse konserine mutlaka giderim. <laughs>
O sırada Mozart A R O kardeşim. Bu bence yüzde yüz bin falan şey. Sibel Can.
Hayır.
Erkek mi?
Kadın mı?
Erkek.
Erkek.
Nihat Doğan gerizekalısı.
Nihat Doğan abi.
Hayır. Ama yakın.
Benzer.
Türkücü mü?
Gibi.
Berda Mardini.
Hayır.
Mahsun Kırmızıgül.
Hayır.
Özcan Deniz?
Hayır.
Kim?
Emrah.
Emrah'ım ya. Hangi yüzyılda yaşıyorsun kuzum?
Oyuncak pandayla kaçırılan uçak haberi üzerine.
Ne? O ne?
Pa...
Oyuncak ne?
Dur, bu bilgilendirme bir.
Hı.
Oyuncak pandayla kaçırılan uçak haberi üzerine.
Tamam.
Panda canlı mıydı?
Ya biraz şuursuz olman <laughs> gerekiyor bunu söylemek için.
Muhabir şey demiş, canlıydı. Kadın mı?
Kadın. Ve beklemedim. Bence bu kadın zeki bir kadın.
Artık değil.
Şarkıcı mı?
Neci bu?
Ha, her şey önce haber spikeri sonra Cem Yılmaz'ın yapısı.
Kim o be? Haber spikeri.
Serenay değildir.
Hayır.
Ahu muydu adı?
Kim o be? Ahu Yağtu mu?
Yılların...
Cansu Dere mi?
Hı.
Ama o spiker olmadı, pardon.
Defne Samyeli.
Niye şaşırmadım Defne Samyeli'nin böyle bir laf etmesine?
Ha. Hmm.
Biri bir klip çekecekmiş ve şöyle bir cümlesi olmuş.
Hı.
Aslında maymun oynatacaktık ama bulamadık. Biz de zenci çocuk oynatalım dedik.
Hı?
Ne? Aşkım! <laughs> Bu ırkçılık bile değil.
Kadın kendileri.
Çok utandım şu an.
Çok rahatsız oldum.
Çok utandım.
Maymun...
Vatandaşlıktan çıkarılsın.
Maymun adına mı utandınız, çocuk adına mı?
Yok, söyleyen
Herkes adına ya. Evren, insanlık, Darwin, her şey.
söyleyen bayan adına. Bu bir bayandır çünkü.
Bu bir bayandır çünkü, biliyor musun? Gerçekten bazı kadınlar bayandır yani.
Bayandır.
Kim abi bu?
Gülben Ergen.
Hı.
Ben bekle hayal kırıklığına uğradım.
Ben de çok ayak artık ablamız değilsin, üzgünüm artık.
Gülben Hanım, siz böyle bir şey demezsiniz ya.
Artık nefret ettiğim Seren'i tutuyorum.
Oğlum şaka yapmıştır kadın ya.
Umarım.
Şakadır şakadır.
Aşkım böyle şaka olur mu lan?
Olur olur, şakadır şaka.
Basına böyle açıklama. Biz bile vermeyiz böyle bir açıklama.
Bir tane e, bebek azimle koltuğa oturmuş, tamam mı?
Hı hı.
Sonra bu birey de demiş ki, piç kurusu nasıl da oturdu değil mi?
Yine ben. Çocuklara olan sevgim.
Aslı demek istiyorum.
Bak bak küçük pipiliye bak sen.
Erkek.
Memeler bir.
Başı doğru.
Mete Alabora.
Mehmet.
O demez.
Ali.
Birant.
Vallahi.
Aa.
Vallahi.
Oğlum siz sarhoş mu geziyorsunuz lan? Hiç beklemezdim.
Bence bu, bu haberler hep gece kulübü çıkışında falan soruyorlar.
Evet ya gerçekten.
Kafası bir trilyon.
yirmi dokuz Ekim resepsiyonuna davet edilmesi üzerine, bu bilgilendirme kısmında.
Hı.
Hı hı.
O gün çok yoğunum. otuz Ekim olsa olmaz mı?
<laughs> Okey, kesinlikle solcu değil.
Abi kesin, kesin kadın.
<laughs>
Hmm.
Olur, ne zaman Cumhuriyeti e, ilan edelim?
Öncelikle ben çok şaşırdım.
Hadi be.
Şarkıcı.
Kadın mı erkek mi?
Kadın.
<laughs>
Hadise.
Evet.
Nereden bildin kız?
Ne biliyor muydun?
Şimdi Hadise yurt dışında falan doğdu büyüdü ya.
Hmm.
Kafası bence karıştı. Çünkü biz çocukluğumuzdan beri yirmi dokuz Ekim yapıyoruz ama o yapmamış olabilir.
Doğru. Bir sebebi olmalıydı zaten.
Ama otuz Ekim de yapıyor olamaz sürekli.
Tamam da otuz Ekim'e nereye çağrıldığını anlamamış ki o. Event olarak bakmış.
B çok önemli bir harftir. B olmasa Bülent, Ülent, Bursa'ya Ursa derdik.
Zek Zeka kokuyor ya yine.
Abi!
Cümlelerden zeka akıyor ya.
Şey, yanlış insanları ünlü ettik gibi bir bölüm diyebilir miyim?
Doğru. Bolu'ya da Olu denir.
<laughs> Tabii.
Doğru.
Doğru. Hmm.
Erkek.
B'ye önem veren bir ünlü düşün.
Erkek.
B'ye önem verecek kadar aptal bir ünlü düşünüyorum.
Bülent Serttaş.
B, inanmazsın, B yok bu <laughs> adamın içinde.
Doğru, B ile baş. <laughs> Neden takmış B'ye?
Oha Galicim, iner misin?
Şey olabilir mi? Safiye Soyman'ın yavuklusu vardı ya, kimdi o?
Faik mi?
Faik.
Faik.
Ha, Faik abi olur mu?
Hayır.
Neci bu? Popçu mu Neci?
Bu yani...
Ha, o oğlum manyak mısın? Şarkıcı, sanatçı. Bu sanatçıdır bu.
Ya.
Fatih Ürek?
Bu uzaylılara giden miydi?
Hayır diyeceğim.
Bu o değil, tamam.
Mustafa Topaloğlu değil.
Değil.
Değil. Söyleyeyim mi artık?
Söyle.
Öyle.
Mahmut Tuncer.
Hiç şaşırmadım.
Hiç şaşırmadım ya.
Sıfır şaşırma.
<laughs> Hiç şaşırmadım.
Ben deniz ürünlerini severim. Mesela balık, tavuk yerim.
<laughs> Bu bizim şeye benzedi ama. Böyle bir gaf biz yaptık biliyorsun su burcu konusunda. Özgür'ün a**ına koyduk. Şey su burcu çıktı. Neydi?
Ama burçlara özel bir ilgin olmayabilir. Yediğin şeyi bilirsin.
<laughs> Doğru. Tavukların denizde yaşadığına inanacak kadar aptal bir insan düşünüyorum.
Ya.
Ne ya? <laughs>
Kadın, çok bilinmiyor olabilir, söyleyeyim mi direkt?
Söyle bakalım.
Dilli.
He?
Gizem Özdilli.
Kim o?
Tipi çok tanıdık ama nerede ne yapıyor bilmiyorum.
Geç, önemsiz.
Bilgilendirme. Müzik yarışmasında Dersimli olduğunu söyleyen yarışmacıya karşı. Herkes Karadenizlilere olan hayranlığımı bilir. Bir Karadenizli yarışmacıyla çalışmayı çok isterim.
Bunu kesin O Ses yarışmasında söylemiştir değil mi?
Yani
Yıldız Tilbe mi bu?
Hayır.
kim çıktı şeylere? Ebru Gündeş vardı bir ara o seste.
Hı.
Ebru Gündeş mi?
Ebru Gündeş mi?
Evet.
Ebru A.
Ebru Hanım, siz nasıl coğrafyayı bilmezsiniz bu kadar?
Allah bir ben tekim.
Adını unuttum ama hatırlıyorum.
Melek yargıcı.
Kim ayol?
Ama oradaki muhabirlerin de yani Şerol'u sürekli kadına böyle yapıyorlar. Evet. Hı hı. Hani daha çok anlatsın, daha çok saçmalasın diye. Kadın işte tabii ki herkes bir, ben falan hani yavaş yavaş.
Sarhoş mu?
Sen ne düşünüyorsun sorusuna karşılık çok çişim geldi düşünemiyorum demiş.
Bunu bir erkek demişti.
Kadın bence bu.
Erkek.
Erkek. Erkekler çişini tutmada kötü.
Teoman.
Hayır.
Tam böyle Teoman'ın bar çıkışı söyleyeceği bir şey anladım. Çok bira içtim, çişim geldi.
<laughs>
İnanamazsınız buna.
Niye?
Şarkıcı.
Özcan Deniz.
İyi bir, ünlü bir şarkıcı.
Edis.
Hayır. En iyi erkek şarkıcı.
En iyi.
Tarkan.
Evet. Abi.
Tarkan söyler bunu.
Tarkoşum niye böyle bir...
Tarkan bir dönem bir şeyleri çok rahat söyleyebiliyordu.
<laughs> Okay.
Wow.
Şey ya bu arada tuzla suyu aşağı alsanıza zoom falan yapınca hep onlar gözükecek.
Her şey için çok geç, video bitti.
Oğlum yirmi dakikadır video çekiyoruz.
Ben dedim ama Öykü Hanım asla indirmedi suyu.
Ama Öyküyü zoomlayamayacaksınız mesela. Çok kötü gözükecek çünkü.
Zoomlayacağız da artık hiçbir anlamı yok.
Bu Öykü gibi düşünün, bu Aslı gibi düşünün.
Ha, benim bir parçam bu. Bitti mi?
Ben şeyi hatırlıyorum. Gaf değil de çok iyi olay bence. Hande Ataizi'nin tuvalet camına sıkışması, mekandan kaçmaya çalışması.
Ay. Eskiden magazin gerçek bir magazindi ya.
Hı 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 hı.
Seda Sayan'ın Erol Köse'yi çantayla dövmesi.
Ne dedin sen?
İkonik bir anda.
Abi ne dedin sen? Çok iyiydi ya.
Nedin sen?
Ben onu canlı seyretmiştim biliyor musun şeyde ya.
Neyse.
Aa, niye mesela yayını kesmiyorlar?
Orada herkes panik oldu bence ya.
Evet.
Birden sahneye koştular, durdurmaya çalıştılar falan ya.
Doğru.
Şey, e, memesini açmıştı Çağla Şikel'in.
Ay açmıştı demeyelim de.
Yani
Neydi o be?
Açılmıştı.
ama yani o da sonra panik olup zıplayıp ergen çocuk gibi dans etmişti. Alişan mıydı?
Aa doğru.
Kim o ya?
Ama bir
Çağla Şikel'le Alişan sanırım program sunuyor.
Tamam, birden Çağla'nın memesi mi açılıyor?
Evet, dans ederken bir anda açılıyor. O hemen kapıyor. Alişan panikten zıplayarak böyle sahneye geziyor. <laughs> Tavşan gibi.
Gözükmesin memesi diye mi?
Hayır, panik oldu işte, anladın mı? Erkek beyni.
Yok lan, ondan değildir o.
Yemin ederim kadın çoktan kapatıyor.
Hani gözükmesin falan. <laughs> Önünde böyle.
Başka var mı?
Ben Mehmet Ali Erbil'in şeyini unutamıyorum ya.
Ne?
Yarışma programında salamı insanların ağzına sokuyordu ya.
<laughs> Sallaya sallaya kocaman sallaya.
<laughs>
Ay.
Millet de ağzını açıyordu.
Evet.
Delikanlı adam tuvalette silahını unutur. Tokasını değil.
Doğru.
<laughs> Kim unutmuş lan tokasını onu da bilelim.
Hangi seksist demiş bunu ya?
Tahmin yok mu? Erkek.
Ya bayağı erkek erkek. Dolu bir erkek lazım bize.
İbrahim Tatlıses.
Keyifsiz.
Heh.
Ahmet Kaya.
Aa.
Kime diyor? Kenan Doğulu'ya.
Aa, Kenan Doğulu o zaman sırma gibi saçları vardı.
Evet.
Beren'den sonra mı kesti o?
Yok canım, daha önce kesmişti.
Öncesinde mi kesti?
Bu bilgi doğru mu? Naomi Campbell ile Adnan Polat ilişki aşaması.
Bilmiyorum. Olabilir mi öyle bir şey?
Öykü Hanım yarasın öncelikle.
Aa, biliyor musunuz Rihanna'nın kocasının adı neydi? A$AP Rocky.
Hı.
İrem Derici'ye kalp atmış.
Ne zaman?
Beş yıl önce.
Ha tamam.
Ya ilk İrem mi atmıştır ilk ya.
Ama olsun. Olsun, o da atmış. Bizim kıza o da atmış. İrem sonuçta bizim toplumumuzu temsil ediyor burada.
Doğru.
Oğlum İrem'e de atmazsın ya.
Türk kadının gücü diyebilir miyim?
İrem Derici
O
İrem Derici bu cümleni duyarsa bu stüdyoyu bulur, buraya gelir, seni s**er. Öyle bir kadın. Gerçi düşman olunmayacak bir insan. Ben kocamın dediklerine katılmıyorum İrem Hanım.
Ben de katılmıyorum.
Sizi çok komik buluyorum. Orta yerde seks konuşuyor olmanız çok hoşuma gidiyor.
Dobra bir bir kadın.
İsterseniz bizim bölümümüze konuk olabilirsiniz.
dualar. <laughs>
İnsan.
Problem dobra kadınlara kalp atılmaması zaten. Güzel kadınlara kalp atılması.
İrem Hanım, gelip kocamı dövebilirsiniz. Ben, ben izin veriyorum karısı olaraktan.
Güzellik subjektiftir.
Doydum ama yiyorum.
İçimde geğiriyorum.
Geğir. Ben de bir, bir yerde ben de geğirdim ya.
Bir şey olmaz.
Maçta hat-trick yapan ve ertesi gün düğünü olan Ümit Karan'a. Tüm golleri bu akşam mı attın? Yarına gol kaldı mı?
Of.
Erkek mi demiş bunu? Çok erkeksi bir laf.
Erkek demiş.
Erkekler zaten bunu.
Ya korkunç ya.
Çok iyi.
Oradan karısı girse yok ben iyi karşıladım.
Oo işte bu biz hak ettikleri bu. Kim?
Ermen Toroğlu.
Al işte tam onun yapacağı zevzek bir şaka zaten bu.
Gerçekten. Peki siz bir gaf yapacak olsanız neyle ilgili yapardınız sizce?
<laughs>
Bir canlı yayında falan.
Güzel bölüm yapıyoruz. Sen kurguda atıyorsun hayatım.
Evet. Kurgu olmasa.
Çok, işimiz çok zor olurdu.
Silivri'de ho ho diye ellerimizi ısıtırdık.
Evet, çok net bir politik bir şey diyebiliriz. Dini bir şey diyebiliriz. Se- seksi çok abartabiliriz. Onat Bey'in zaten beş lafından dördü sansasyonel.
Ben kesin küfür ederim.
O zaten okey. Birbirimizin bir şeyini net açık ederiz.
Doğru. Ağzımdaki yağın gloss olduğuna kimseyi inandıramayız.
Ama işte bak doğal gloss. Tak oldu.
Acaba mukbang'lerde sizler sizle yiyorlar mı?
Yiyorlar. Hatta şey diyorlar, biz mukbang yapmasak da bizim videolarda genelde yemek yiyorlarmış açıp.
Afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun. Yarasın.
İyiyiz.
E, kapatalım istiyorsanız. Yedin mi canım? Yemişsin.
Bir videoyu beğenmeyenlerin boğazında kalmasın.
Ben de yedim. Amin.
Min. Bu bölüm ne zaman gelecek? Hangi politik siyaset şeyini yaşamış oluyoruz?
Çok hayatım.
Kaydı bende.
Temmuz ya bu.
Yok kız bu şey.
Evet, Yalı Çapkını var haftaya salı.
Aa. Hmm, tamam.
Temmuz'da böyle mi giyindiniz abla diyecekler. Aç üstünü başını.
Açayım üstümü. <laughs> Şu an dışarısı yanıyor.
Yani yani.
Hala klima açamıyoruz arkadaşlar. Yaz gelmek üzere.
Daikin.
Gir gir.
Bize sponsor olmaya ne dersin? <laughs> Pişiyoruz. Pişik olduk. Her yerimiz yara. <laughs>
Dalin. <laughs>
Pudra. Bizi pudralamak ister misin?
Kız Daikin'e biraz daha yürüseydim. Ne yapayım pudrayı ben?
Daikin. Doğru. Daikin. Biz çok güzel maniler yazabilirim Daikin'le alakalı.
Hmm. Bak burada o kadar abartırız ki kazakla otururuz. Kış günü deriz ki klimadan durulmuyor.
Oturur. Ben bere bile takarım. Ee, yani düzgün bütçeler her şey olur.
Hmm.
Ee, teşekkür ediyoruz.
Hangin? Daikin.
Böyle espriler, her şey var. Her şey var bu kanalda. Tutam tutam hangisini istiyorsunuz? Şaka istiyorsanız Onat Bey ön planda olur. Mani de ben. Şarkı, türkü, Öykü Hanım hallediyor.
Tabii tabii. Tabii. Daikin, Daikin, çık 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 çık.
Hemen adapteyiz. Bak parayla.
Ben de burada mesela dans ediyorum ama para gelirse.
Özgür sen. Aynen.
Özgür gözüne Daikin yazıp burada şov yapıyor.
Şov yapıyor.
Tabii.
Hemen her şeye adapte olabilecek bir ekibiz.
Peki Daikin Özgür'ün kıllı döşünde olmak istiyor mu?
Wow.
Şey gibi işte e, o kadar ısıtıyoruz ki hani Özgür'ün güven dolu döşü gibi.
Marka olarak.
Vay.
Öyle ben bağlarım onu. Ben onu bağlarım. Onun metnini yazarız yazarız. Kreativite bizde.
Özgür'ün kılları klima açılınca böyle bu tarafa geliyor. <laughs>
Ya.
Bu tarafa gidiyor, bu tarafa gidiyor.
Kapanınca bu tarafa geliyor. Zoom'la. <laughs>
Böyle küçük bir kız geliyor, sığınıyor böyle Özgür'ün göz kıllarına böyle
Ya.
Aynen. Yukarıdan çek.
Küçük kızı sen mi oynuyorsun?
rüzgarda. Ben oynuyorum, geliyorum. Rüzgardan sığınıyorum böyle kıllarına. Ah sıcacık Daikin gibi falan diyorum, uyuyorum falan böyle bir.
Ben sadece kumandaya basıyorum. Tek hareketim o.
Tabii tabii. Tabii tabii. Sen şusun, şu şu.
Peki. Bir tane drone çekeriz ormanları, jungle'ları.
Bu iğrenç bölümü kapatalım isterseniz.
Lütfen, lütfen.
Evet. Daikin bu bölüm.
D M'lerde Daikin'i.
D M'lerde aynen öyle. Buraları kesip Daikin'e atıyoruz. <laughs> Biliyor, artık biliyorsunuz buraları kesiyoruz. Markalara atıyoruz aşkım.
Hı.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ederiz.
Abone olmayı unutmayın. otuz beşe doğru gıtım gıtım. Hadi bakalım. Ama şu dudağımı bir yıkayayım artık. Bitleneceğim.
Onat Bey'in özel isteği otuz bir bini kutlamadık diye çok üzüldü. Buradan otuz birci gençlerimiz <laughs> e, kutlu olsun.
Ee, altmış dokuzda görüşürüz. altmış dokuzda bekleyin.
altmış dokuz partisini bekleyin.
Ee, bizi götüm götüm altmış dokuz bine. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Vay, vay canına.
Parti yok, geri aldım.
Wow.
Çok yanlış anlaşıldı.
Biz biz yüz bin olunca plaket gelecek ya.
Hı.
Ne yapacağız? Taş kağıt makas mı yapacağız? Kim eve götürecek plaketi?
Aşkım şuraya asarız. <laughs> Niye biri bir yerine götürüyor?
E sonra ya diyelim ki yirmi sene sonra oldu ya. Ayrılıyoruz. Herkes çoluk çocuğa karıştı. Taş kağıt makas mı yapacağız?
Bir tane mi gönderiyorlar?
Mecbur. Evet.
Ortaklı kanallar ne yapıyor bu konuda? Ben çok merak ediyorum.
Bir tane gönderiyordur.
Herhalde ya onunla mı uğraşacak? Pardon, kaç kişisiniz? Ona göre aslında bir tane yolluyor işte.
<laughs> Yalnız şu an herkes savaşa hazırlandı.
Bende kalmayacağı kesin diye öngördüm.
Sen kimsin ya?
<laughs>
Dönüşümlü yaparız aşkım.
<laughs> Hadi.
altı ayda bir. Sizde altı ayda bir. Ben de Özgür'de hiç.
Tamam. Özgür, sen yol aşamasında şöyle bir dokunursun. Futbolcular gibi kupa gibi öpersin.
Bir fotoğraf çekilebilir miyim?
Çekilirsin.
Tamam.
Aa, fotoğraf hepimiz, albümü var herkesin.
Uzaktan ama dokunmayarak.
<laughs> Şöyle. Evet.
Zaten e, o plaket geldiği zaman burada özel bölüm çekip Aslı'yla aramıza oturtacağız. Ve bir bölümü <laughs> aramızda plaketle çekeceğiz.
Doğru. Doğru.
Gidelim mi?
Selametle diyorum.
<coughs>
Eyvah.
Çok yaşa.
Özgür a**ayım senin ya.
Hepimiz hasta etti.
Adam mükemmel bir sıfır patient zero olarak saçtı her yere mikrobunu.
Ey.
Ey diyemezsin. Ay.